Novita'da gördüğünüz gibi Fi. Burada kitapların hepsi yukarıya sahne çıkarmış. Burası Mondadori'nin mağazası. Ciao ragazzi. <laughs> Ve yani ne kadar büyük olduğunu size göstermek istiyorum. Burası bir kitapçı. Arkadaşlar yani videoyla ne kadar çekebilirim bilmiyorum ama hani Avrupa'da kitapçıya verilen önem bu. İçinde asansörü falan var buralarda. Bizim yukarıda kitap imzalamak için çıkartıldığı bir köşemiz var. Burası da işte elektronik ve kaset bölümü gibi. Benim kitaplarımın yayıncısı olan Mondadori'nin mağazalarından bir tanesi. Hemen hemen bütün şehirlerde bu mağazalar var. Mondadori. Evet. Sizinle paylaşmak istedim. Herkese günaydın. Umarım güzel bir hafta ortası olsun. Novita yeni çıkanlar demek. Bunlar da yeni çıkan kitaplar. Onların arasında da bizimki var. Evet. İlginç. Ve şu an bu kitap okunuyor. Dün bütün gün toplantılardaydım. Ciao. Ciao, come state?
Bene, grazie.
Ciao.
Ciao.
Come stai?
Tutto bene, tu?
Bene. Ve tu sei. <laughs> Ve kitabı okuyanlar gerçekten çok beğendiler. Hani bizim kendi ülkemizdeki ya işte sen ne yazıyorsun falan filan sorgulaması hiç olmadı. Hikayeyi çok içselleştirerek okumuşlar ve çok güzel dakikalar, anlar yaşadım açıkçası. O yüzden çok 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 teşekkür ederim hayata ve bize. Çünkü gerçekten de şu an şurada gönderdiğiniz bu emojiler bile o kadar o kadar kıymetli ki benim için. Bunu her an hissettiğimi bilin. Çünkü çok önemsediğinizi ve birlikte asıl oluşturmak istediğimiz bu sinerjiye çok güvendiğinizi hissediyorum. O yüzden kalbimin daima ve daima bizimle olduğunu bilin yani. Bunu böyle laf olsun diye söylemiyorum.
Yapma.
Zaten biliyorsunuz, inşallah daha da güzel şeyler yapabilelim birlikte.
Oluç. Oluç.
Çok sağ olun. Bir günaydın demek istedim. Birazdan tekrardan paylaşımlar yaparım. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese çok sevgiler. Evet, biz çok kıymetliyiz. Ve biz herkese bulaşmalı ve o birlik duygusu içerisinde birbirimize destek olarak olmamız gereken şeye dönüşmeliyiz.
Yapma.
Birbirimize köstek olmamalıyız. Destek olmayı öğrenmeliyiz.
Ay canım benim. Çok çok sevgiler herkese. Bir daha kitaplarımın yanına gideyim. Ve de evet. Görüşmek üzere. Evet, kitapların nerede olduğunu sormuştuk. Kitaplarımız buraya taşınmış. Çünkü girişte çok büyük bir lansman olduğu için böyle bir yığılma vardı. Şimdi ben bunları imzalayacağım. Evet. Tekrardan görüşmek üzere. Kısa kısa çekeceğim bugün size videolar. Tu dici, chi siete?
Io?
Presentati, sei live in Turchia.
Presentati. Si.
Ciao.
Arkadaşlar merhaba. Çok güzel bir radyodayız. Böyle stüdyolardan oluşan ve burada çok çok güzel, çok akıllı insanlar var. Ciao. Gördüğünüz gibi presentati per favore.
Ciao, sono Alessandra Tedesco e sono una giornalista di Radio 24. In English?
Yeah, of course. Yeah.
My name is Alessandra Tedesco, I am a journalist and I work in Radio 24.
Yes. And who are you?
Galiba ismim Grace ve galiba tercümanlık yapıyorum.
Tercümanlık deyip bunu biraz küçültmeseniz Grace Hanım.
Çevirmenlik, azmi yardımcılık.
Çevirmenlik de demeyeyim. Grace benim buradaki iç sesim. Ben Türkçe düşünüyorum. O daha böyle akıcı bir şekilde İtalyanca'ya çeviriyor. Evet. Who are you?
I'm Christiana, Azra's publicist here in Italy. Very happy to work with her.
Ay, thank you. Christiana, şöyle söyleyeyim. Kendi işine inanılmaz saygısı olan çok tatlı insanlardan bir tanesi. I'm telling them I'm kind of have a crush on you. <laughs>
Vice versa.
Okay. Merhaba. Bunu buraya koyuyorum. Radyoda canlı yayında hep birlikte çıkacağız.
Siete live.
Ah, ok,
Yes.
Şimdi
fantastic.
Lo facciamo così.
beni çekmesek daha iyi olur. Merhaba.
Öyle emin misin?
Ok.
Tamam peki. Tada! Ama come?
Ok.
Ok, faccio io.
No, te lo tengo io.
Prova a fare un check.
Sì, pronto, 1,
Vero?
Faccio io.
2, 3, 1, 2, 3.
Ok. Vieni qua.
Sì. L'unica cosa che dicevo, se era possibile tenerlo lì perché io devo scrivere, se no non posso <laughs> scrivere.
But you have to stay here because otherwise you are too close.
Si riesce a...
No, allora, no, esattamente, però io ti devo girare il microfono perché poi userò la tua
No, allora mi metto io più lontana così, ok? Sì, così.
But
voce.
Quando parlerò farò
turn because they
Ok,
così, non ti preoccupare.
are seeing my...
perfetto, perfetto. Allora facciamo così, ti
Sì,
Yeah, but they are
sposti tu.
mi serve solo per
seeing me now.
Certo.
avere facilità di scrittura.
Purtroppo sì, questo è montato un po' troppo, così.
No, no worries.
Stay there because you have to stay here. You are too close to her.
Aspetta, il suo nome, ho imparato tutte le pronunce tranne il suo nome.
Obey.
Aspetta.
Azra Cohen.
Azra Cohen, è facile.
Sì.
Azra.
Ok.
Azra Cohen, facile.
Facile.
Arkadaş. Azra.
<laughs> Arkadaş arıyorum.
Arkadaş.
Could you say this for us?
Arkadaş. She is my arkadaş.
You're so sweet. Thank you.
Ok, you can check.
Bir iki, bir iki buradayım. Bir Türk olarak İtalya'da bizi temsil ediyoruz Grace'le. Grace, hazır mısın?
Ok.
Ele geçireceğiz burayı.
Ok, allora abbiamo testato tutti quanti. Ok, possiamo andare. Io ho l'introduzione, will do the introduction in a second time.
Una domanda, posso tradurle in chuchotage?
Yes. Certo.
Questo viene spento mentre lei parla?
Ok, sì. Allora, quando parlo io, spegni gli altri due così in chuchotage.